Turgay Bey şurayı bir yeri tarif etti bize. Bir bak bakalım kardeşim. Celal Bey, bizim bu şerit metre neredeydi?
Şerit metre hemen
İndirdik değil mi aracda? Tamam.
çuvalın içinde.
Kazıklamadan sonra çekeriz biz. Kendi ölçümüzü alırız.
Aşağıdan ben böyle bakmak iyi oluyor.
Bu İç Anadolu'da ceviz büyüklüğünde bildiğin dolu yağdı. Yollar bembeyaz oldu. Etraf bembeyaz kapandı. Arabalar gidemiyor. Yarım saat, bir saat bildiğin şey yani ilk defa hayatımda böyle dolu gördüm. Böyle bir şey yok yani.
Dün 4 civarları falan böyle bir atıştırdı abi de öyle çok şey değil yani.
Demek ki bu şey etraf çamur olmasa dün akşamdan kalmalıydı.
Edirne'de de yağmış dolu.
Nereye yağmış?
Edirne yağmış.
Edirne. Edirne, Çerkezköy, Silivri sel götürdü oraları.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şahin Grubu İnşaat Yapı, Ertuğrul Şahin ben. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Balıkesir ili Gönen ilçesindeyiz. Biraz önce arkadaşımın çektiği alanlar yaklaşık olarak 7500 metrekare bir alandayız. Köy bölgesi burası. Şu anda harita mühendisi arkadaşlar temelin kazıklarını çakıyor. Ona göre hafriyat alacağız ve temel işlemlerine başlayacağız. Videomuzun devamında da zaten arkadaşlar bu inşaat sürecini parça parça olarak çekeceğiz. Tamam. Gel sana zahmet şu şey ipini leğenin içine koymuştum. Al da gel. Evet arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi temel hafriyatımızı almaya başladık. Temel hafriyatımız bittikten sonra şu görmüş olduğunuz kısımda, Celal Bey göster kardeşim. Şu görmüş olduğunuz kısımda bir yol yapacağız. Rampalı ve eğimli bir yol olacak bu. Buradan araçlarımızdan rahat bir şekilde geldiğimizde buraya gireceğiz. Bizim burada temelimiz derin olduğu için sizin de bilginiz olsun. JCB iş makinesi biraz küçük kalıyor. Saat usulüyle çalıştığı için biraz maliyeti olur. Bilginiz olsun. Ama ben burada iş yoğunluğu büyük olduğu için kato getirdim. Kato hem buradan bakın hemen takır takır işlemlerini yapıyor. Hızlıca alıyor. Burada kato çalıştırıyorum ben. Temelimi alacağım. Temelimi aldıktan sonra izolasyonumu yapacağım. İzolasyondan sonra grobeton atacağım. Ben grobetonu genelde C30 atıyorum. Arkadaşlar C30'un altına da düşmenizi tavsiye etmem. Çünkü yapıda da C30 kullanacağım. Ne kadar temelin altı sağlam olursa toprakla alakanız da o kadar uzak olur. Ve sağlamlık açısından da en iyi, en kaliteli betonlardan biridir C30 sınıfı betonlar. Temel betonumu atmak için de videomun devamında sizlere hepsini tek tek çekeceğim arkadaşlar. Kirişler nasıl dönülür? Tabliyeleri nasıl yaparız? Kalaslarımız burada, malzemelerimiz burada. Ben kolonlarımda vesaire hepsinde de plywood kullanıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi. Celal şurayı da al. Devamı gelecek arkadaşlar.
Biraz daha dal abi buraya, biraz daha. O buçuk tane oluyor. 1 metre. Biraz daha dal buraya. Buçuk tane oluyor. Biz buna 1 metre açtık ki bunun 1 metre sonrası derine düşecek. Temele girecek. Sen buna 1 metre gel, rahat rahat gir. Gel sen abi.
Evet arkadaşlar, biz zemin etüdünü yaptırırız. Genelde plan projelerde zemin etüdü ruhsat almak için şarttır. Arkadaşlar zemin etüdünde bilmeniz gereken zemin etüdü raporunu çok iyi incelemeniz lazım. Bilmiyorsanız da bilen insanlara inceletin ki siz iş makinesiyle temel aldığınızda o alan toprak mı, kum mu, onun altında taş mı var, kaya mı var, nasıl bir iş makinesi çalıştıracağınızı da oradan göreceksiniz bunun sayesinde. Bizim temel alanımız gayet de güzel. Görmüş olduğunuz gibi de iş makinemiz de güzel çalışıyor. Bakalım devamı gelecek. Gel abicim şurayı alalım. Gel gel. Bak şuradan su sızıntılarını alalım. Oradan su gelmiş. En son biz burayı şimdi temeli aldıktan sonra sağdan soldan, burası biraz yoldan kot seviyesi düşük olduğu için biz sağdan ve soldan bir kanal açtıracağız. Suyu oradan tahliye yaptıracağız ki temelimize de inmesin, orası göllenmesin. Arkadaşlar sizin de bilginiz olsun. Eğer böyle bir yerde çalışıyorsanız etrafınızda yağmur ya da kenarlardan gelen sular varsa, biz burada sular damlıyor. Zaten alandan da belli. Yeşil alan vardı. Biz o suyu da en sonunda buraya kanallaştırarak böyle temiz hale getireceğiz. Normalde zeminimiz güzel. Şuradan su sızıntıları var. Evet arkadaşlar, bazı izleyicilerimiz var. Değer verdiğim abonelerim var. Ailemden sayıyorum onları. Bana sürekli diyorlar ki ya abi, ya kardeşim görüntü kalitesi iyi değil. Şimdi etrafı görüyorsunuz. Böyle bir alanda İşte kameramanla işte yüksek çözünürlükleri olan kameralarla çekim yapmak imkansız. Biz hem çalışıyoruz, fırsat buldukça çekim yapıyoruz. Bizim amacımız burada sinema çekmek, film çekmek değil. Nacizane size bilgiler vermek. Siz bilin ki bu işleri kendiniz yapmak isterseniz neler yapacağınızı bilin diye biz bunları gösteriyoruz. Yoksa kimse iş yaparken ben bir beton atmayı durdurayım da bir kamerayı açayım da bir çekilsin diye bir şey yok. Nacizane görüntümüz bu kadar arkadaşlar. Elimizden de şimdilik bu geliyor. Telefonumuzla çekiyoruz. Kameramız da yanımızda değil. Balıkesir'deyiz. Balıkesir'in Gönen ilçesindeyiz. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Görüntü konusunda sürekli yazılıyor, yazılıyor. O yazan arkadaşları da devamlı ben takip ediyorum. Aynı kişiler yazıyor. Arkadaşlar bizim elimizden şimdi gelen bu. Çünkü inşaat alanında öyle kamera çekmek, videolar çekmek, işte bunu takip etmek öyle kolay bir şeyler değil. Dolayısıyla biz bu kadar yapabiliyoruz. Görüntü konusunda da takıntısı olan arkadaşlar kendi telefonlarından veyahut da bilgisayardan görüntü kalitesini seçerek iyileştirebilirler. Çünkü bizim görüntü kalitemiz bazen iyi oluyor. Yani çalıştığımız alana göre bazen imkanımız oluyor ve personel sayımız yeterli oluyor. Kamera getiriyoruz. Bazen de personel sayısı yetersiz oluyor. İlgilenebildiğimiz kadar telefonlarımızla çekiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Bizim ustalar teraziyi almaya mı gittiler? Terazi mi getirecekler?
Aynen.
Şimdi burada şunu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Temeli aldığınızda su terazisiyle kodlama yapmanız lazım ki o aldığınız temel alan ne kadar düz çıkarsa atacağınız grobeton da ona göre tesviyeli ve güzel olur. Şimdi biz bu tip durumlarda hafriyat aldıktan sonra geçiyoruz. Biraz sonra size göstereceğim, işlemler devam edecek. Su terazimiz var, su hortumu var. Su hortumundan suyumuzu veriyoruz. Ölçümlerimizi yapıyoruz. Zemin kotu düz bir şekilde çıkıyor. Birebir kotlu çıkıyor. Bu çok önemli. Grobeton atarken çap, yamuk yumuk bir taraf şişer, bir taraf alçak kalır. O yüzden sizin de bilginiz olsun. Eğer yer yaptıracağınız zaman veyahut da yapan kişiler bu işleri yürütüyorsa, siz başında yoksanız ilgili kişiye bunu söyleyin. Temel alınırken temeliniz grobeton atılmadan önce tesviyeli güzel bir şekilde çıksın.
Şimdi değerli izleyenlerimiz, talpamız burada. Emin Ustam su terazisini aldı geldi. Temel alımı bittikten sonra zemini kodlayacak. Bu süreci size kısaca anlatacak. Emin Ustam şimdi ne yapacaksın? Bir bizi izleyenlere ne söylemek istiyorsun? Nasıl olacak bu iş?
Öncelikle herkese selamlar. Bu bir sanat işi. Ustalık farklı bir şey. İnsanların yuvasını icra ediyoruz burada. Bir yaşam tarzı, sevgi yuvası, aile ortamı yapıyoruz. Ona göre bunu da sevgiyle başlamak için bu şekilde hortum teraziyle temeli düzgün başlayacağız. Kotunda başlayacağız. Ölçüler yerinde olacağız. Aşırı şekilde beton atmaktan kurtulmak için hortum teraziyle yeri kodlamış olacağız. Kendimize bir ölçü yapacağız. Bu ölçü dahilinde kodlama yapıp harfiyat ona göre alacağız. Aşırı şekilde harfiyat alıp fazla masrafa gerek kalmadan nizami bir şekilde kıra betonumuzu döküp kotunda temelin
Evet, Emin Usta burada çok, Emin Usta lafını balla kesiyorum.
kirişlerini dökeceğiz.
Çok güzel bir konuya değindin. Şimdi bazı köy bölgelerinde insanlar kendi çabalarıyla, ekonomik durumları olmayanlar ya da kısıtlı olanlar diyeyim ben, kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve işte usta tutuyor, başında duruyor veya kendi biraz biliyorsa kendi yapmak istiyor. Şimdi burada maliyet çok önemli. Şimdi grobeton dökülecekse özellikle kotu olmayan bir temelde grobeton attığınız zaman bazı yerler şiş oluyor, bazı yerler eğimli oluyor. Tesviyeyi alırken beton fazla gidiyor. Örnek veriyorum, 100 metrekare bir temelde 10 metreküp hazır beton dökecekseniz arkadaşlar, eğer engebeli yerse, doğru kotlanmamışsa 2 katına çıkar. 3 katına çıkan yerler gördük biz.
Evet.
Bu önemli. O yüzden Emin Usta çok iyi bir konuya değindi. Bu sebeple arkadaşlar aklınızda olması gereken en önemli kurallardan bir tanesi de bu. Unutmayın arkadaşlar. Sağlam ev sağlam temelden başlar. Temeliniz ne kadar sağlam olursa ve güzel olursa eviniz de o kadar sağlam olur. Evet Emin Usta.
Şimdi hortum terazimizde buradan bir nokta alacağız. Ana kottan direğe çevirir misiniz? Direkte ana kotumuz var.
Evet, şurayı aldıralım.
Direkteki K bak, kot, ana kot. Burası,
Mavi mavi yazıyor. Harita mühendisliğine kodlattık, ölçtük.
evet, burası 001 metre kotunda arkadaşlar.
Evet.
001 metre kotu bizim bodrum üstü. Müştemelat üstü binamızın başlangıç kotu ve buradan aşağıya temel ölçülerini alıp kırabetonumuzu da ayarladıktan sonra ona göre harfiyatımızı alıp ne fazla ne eksik. Çünkü ergonomik bir tasarım yapmamız gerekiyor ve elimizdeki ekonomik şeylerimizi, paramızı boşa toprağa gömmemek için
Evet. Evet. Mal sahibini burada koruyoruz.
aynen proje dahilinde krabeton Beton haşını, temel beton haşını ayarlayıp ona göre yolumuza devam etmek için bu yönteme başvurmaktayız ve de güzel olacağına inanıyorum. Böyle yüzlerce bina inşa ettik. Bu binanın sonunda hızlandırılmış bir şekilde videosunu vereceğiz. Sizin de beğenmenizi tavsiye ediyoruz.
Emir Usta, ben şimdi şurada şöyle bir şey düşündüm. Biz buradan çapraz yol vereceğiz ya.
Evet.
Şimdi bunu biz 6 metre yapalım. Bu toprağı buraya alalım. Ve iş makinesiyle bir güzel bir tesviye yapalım, sıkıştırma yapalım.
Evet.
Yanlardan da kepçenin mumuyla vurdurarak bunu bir sıkıştıralım. Fakat diyorum ki yolu terazide yapmayalım, biraz yol tarafına, yani yüksek tarafına hafif eğim verelim. Çünkü o yol biraz oturacak ya. Biraz seviye oturduğunda tam düzlenmiş kot olur. En sonunda da inşaat bittikten sonra oraya bir beton atarız. Güzel bir tesviye yaparız. Tekrar yine kepçeyi çağırırız. Böyle bir metre ineriz aşağı.
Tabii çevre düzenlemesini ona göre ayak yaparız.
Çevre düzenlemesine girdiğimizde evet, perde ayaklarını yaparız.
Perdemize ayak yaparız. Ve yarın bir gün bir araç geldiği zaman perdemiz patlamamış olur. Güzel bir ayağı içine oturttururuz. Olayı sonuçlandırırız.
Perde olmasa bile biz yolu tam kodladığımızda, iniş yolunu kodladığımızda fazladan kalan, eğer gelen mikserde betonumuz, hazır betonumuz fazladan kalırsa onun yüzeyine sereriz.
Evet.
Böylelikle araçlarımız hem rahat giriş çıkış yapar hem de yolda göçmeler olmaz.
Evet. Evet. Şimdi kotu bir ölçelim orayı.
Emin Usta.
Bir ölçelim orayı.
Kotumuz 2.30'da.
Aşağıda bu toprak hizasından 2.70 aşağı ineceğiz.
2.70.
2.70. Bir ölçer misin ustam orayı? Bir bakalım.
Bir ölçelim.
Bir bakalım orayı. Hesaplamalarımıza göre 2.70 aşağı ineceğiz. Ve 2.70'le 10 santim kara beton dökeceğiz. Ölçülerimizi ona göre ayarlayacağız. Gel abi buraya gel, buraya gel. Gel. Sefa.
Kaç tane? Tamam. Kodlamaya geldiğinde şu zemin toprağını sıyırdığı zaman şey olur. 2.70'e iner.
Daha 2 metre.
Tamam. Zaten arkadaşlar bizim çalıştığımız insanlar işi bilen insanlar. Bizim hafriyatçımız da ve operatörümüz de işi çok iyi biliyor. Bittiği zaman göreceksiniz nasıl olacağını. O göz kararıyla nereye geleceğini bilebiliyor.
Ustam. Buradan 2.70 aşağı ineceğim. 2.70. Daha 2 metrede 70 daha aşağı ineceğim.
Bu iyi, seviye iyi.
Gel gel buradan alalım.
Gel gel lan buraya.
Altı bodrum, altı bodrum iki katlı bir ev yapacağız. Üç kat abi. Abi güzel. Para çok. Yok. Altı yoksa kafan yere su yalıtım çekeceğiz. Yalıtım kalkıyor. Ne yaparsan yap. İstersen en büyük kimyasalları sok, o yine gidiyor.
Dur lan abi. Buradan yukarı 1 metre çekeceğiz. Doğru.
10 lira buradan aşağı çekiyor. 10 santim bırakacak mı? 50 santim yaptı.
Evet.
60 santim abi. Kaldı mı 1.90? Geriye kalan 1.90 kaldı. 1 metre de öyle sayalım. Ne yaptı abi? 90 yukarıda kalsa 1 metre 1 metre aşağı indir. 50 santimde 1 metre aşağı indir.
Şimdi bak bizim burası 1 metre buradan yukarıda olsun.
Tamam.
1 metre.
1 metrenin altına düşürür.
Aşağıya 1,5 metre aşağı ineceğiz. Artı 70 ineceğiz. 2 oldu.
2
2,20, 2,20.
20 20 çok çok
Yok mu?
çok orası iyi. Bu seviye iyi bence.
Tamam.
Daha iyi. Bu seviye iyi.
Toprağım.
Bu seviye iyi abi.
Şöyle şöyle aç. Metre nerede? Sefa nereye? Sefa nereye?
Sefa
Evet.
Tamam gel abi. Biraz yarı yarıya. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.